Arkadaşlar merhabalar. Aminoasitlerin ve proteinlerin renk tepkimeleri deneyinde birlikteyiz. Öncelikle deneyimizde kullandığımız aminoasitlerimizi ve proteinlerimizi bir tanıyalım. Daha doğrusu bir tane protein kullandık. Öncelikle e, deneyimizde sistein, metiyonin, tirozin, triptofan tarzındaki aminoasitlerimizi ve bovin serum albümin olarak da proteinimizi kullandık. Arkadaşlar bunlardan yüzde birlik e, aminoasit ve protein çözeltileri hazırlandı. Peki nasıl hazırladık? Bakınız e, sıfır nokta bir gram bu katı halde bulunan aminoasitlerimizden veya proteinimizden tartıyoruz ve yüzde birlik denildiğine göre bakın buradaki yüzde birlik neydi arkadaşlar? W bölü V, yani çözünen maddenizin kütlesi bölü toplam çözelti hacmi. Biz bu sıfır nokta bir gram katıdan tartıyoruz. Yani aminoasitlerimizden ve proteinimizden tartıyoruz. Ayrı ayrı her birini yüz mililitrelik bir balon jojede saf suyla çözerek hazırlıyoruz sevgili arkadaşlar. Kullanacağımız aminoasitleri şöyle bir tekrardan bir gösterelim. Bakın tanıyalım. Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz ki bütün aminoasitlerde ortak olarak bir karbon atomu, bir karboksil grubu vardır. Bunun dışında bir amino grubu vardır. N H iki diyelim. Şöyle bir hidrojenimiz var ve bir değişken grubumuz var sevgili arkadaşlar. İşte buradaki değişken yan zincirin değişmesi aminoasitimizin de türünü değiştirmektedir. Biz bugün burada yan zinciri bakın bu şekilde olan, yapısında kükürt içeren bir sistein, yan zinciri görüldüğü üzere arkadaşlar yine yapısında bir kükürt içeren metiyonin. Ardından yan zincirimiz şurada bakınız bir benzen halkası içeriyor sevgili arkadaşlar. Ve aynı şekilde bakınız yan zincirimiz yine bir benzen halkası içeren triptofan olarak ifade ediliyor. Bunun dışında kullanacağımız bir proteinimiz var. Bakın proteinler aminoasitlerin peptit bağlarıyla çok sayıda birbirine bağlanması sonucunda oluşturdukları yüksek mol kütleli ve işlevsel moleküller olarak ifade edilir. Proteinlerin birçok görevi var biliyorsunuz ki. Burada biz bovin serum albümin yani sığır serum albüminini e, protein örneği olarak kullandık. Şimdi deneyde biliyorsunuz arkadaşlar e, föyünüzde altı tane test verilmiş. İşte ksantoprotein, Millon tepkimesi, Hopkins-Cole, e, kükürt testi, ninhidrin testi ve Sakaguchi olmak üzere. Biz bu testlerden sadece üç tanesini yapmayı uygun gördük. İşte ksantoprotein testini kullandık arkadaşlar. Bakın ksantoprotein testini Ee, özellikle derişik nitrik asit ile birlikte e, amino asitlerimizi ve varsa proteinimizi biz sarı renge dönüştürmeye çalıştırdık. Ardından ortama amonyak ilavesiyle birlikte rengi turuncuya çevirmeye çalıştık. Burada oluşan bu turuncu renk sevgili arkadaşlar benzen halkasının nitrolanmasından kaynaklanan bir renk. Bakınız tam olarak deney sonucunda bu tarzda bir renkle karşı karşıya kalmayı düşünüyoruz. E, benzen halkasının nitrolanmasından bahsediyor isek dolayısıyla kullanacağımız aminoasitler içerisinde eğer benzen halkası var ise pozitif sonuç verecektir diyoruz. İşte burada örneğin tirozin ve triptofan için bu tarz bir renk gözlemlemeyi bekliyoruz. İkinci testimiz arkadaşlar kükürt testi. Bakın kükürt testinde biliyorsunuz ki özellikle kükürtlü aminoasitler ve bunları içeren e, proteinler kuvvetli bazik çözeltiler içerisinde kurşun asetat ile ısıtılırsa siyah renkli bu şekilde esmer çökelekler oluşturacaktır. Bakın çok küçük partiküllerden oluşmuş çökelekler oluşturacaktır. E, biz bu testi iki tane kükürt içeren aminoasitimiz var, onlara uyguladık. Biraz sonra test sonuçlarını birlikte değerlendirelim. Ardından sevgili arkadaşlar ninhidrin testimiz var. Bakın son olarak kullanacağımız ninhidrin testimiz var. E, biliyorsunuz ki alfa aminoasitler ve proteinler ninhidrin testleriyle birlikte arkadaşlar pozitif sonuç vermektedirler. Mor menekşe renkli bir e, gözlem bekliyoruz. Bakın buradaki renk gibi mor renkli bir renk bize bu testin sonucunun pozitif olacağını göstermektedir. üç tane testimizi bu şekilde uygulayacağız. beş tane de bunlardan dört tanesi aminoasit, bir tanesi de protein olmak üzere örneğimiz var. E, bütün bu testlerin sonuçlarını öncelikle deneyimizin videosunu bir izleyelim arkadaşlar. Daha sonra birlikte değerlendirelim. Evet arkadaşlar, proteinlerin ve aminoasitlerin renk testi deneyinde birlikteyiz. Öncelikle renk testinde üç farklı yöntem kullanacağız. Bunlar ksantoprotein testi, kükürt testi ve ninhidrin testi. Kullanacağımız dört tane aminoasitimiz var. Bunlar sistein, metionin ki kükürt içeren aminoasitlerimiz, tirozinimiz ve triptofanımız var. Bu iki aminoasitimiz de benzen halkası içeren aminoasitler. Protein olarak da kullanacağımız albüminimiz var. Şimdi arkadaşlar biz bunlardan yüzde sıfır nokta birlik olacak şekilde on mililitrelik çözelti halinde hazırladık. Çözücü olarak saf su kullandık. Sistein, tirozin, triptofan, metionin ve albümin olmak üzere beş farklı çözeltimiz var. Şimdi üç farklı testimizi yapacaktık. Bu da bize toplam on beş tane veri demektir. İlk etapta ksantoprotein testini yaparak başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ilk testimiz olan ksantoprotein testini yapalım. Ksantoprotein testinde tüplerimizi bu şekilde üstlerine yazarak etiketleme işlemi yaptık. Föyümüzde belirtilen miktarları aynen birebir uyguluyoruz. Bakınız iki mililitre albümin çözeltisinden etiketlemiş olduğum tüpün içerisine alıyorum.
Hemen ikinci olarak sisteinimiz vardı. Sisteinden de aldım. Bakın her bir çözeltiden diğerine geçişimizde ucumuzu ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. Üçüncü olarak metiyonin. Yine kükürt içeren bir aminoasitimiz. bir mililitre, iki mililitre. Diğer aminoasitimiz tirozin. Tirozinin sudaki çözünürlüğü benzen halkasından dolayı diğer aminoasitler oranla biraz daha düşüktür. Triptofanı da aynı şekilde alalım. Triptofanda da yine benzen halkası var arkadaşlar. Triptofandan da iki mililitre alıyoruz. Evet, aminoasitlerimizi ve proteinimiz olan albümin, albüminimizi aldık. Şimdi çözeltilerimizi kaldırıyoruz. Ksantoprotein testinde ilk etapta derişik bir nitrik asit kullanmamız istenilmiş. bir mililitre derişik nitrik asitten almamız gerekiyor. E, fakat biz biliyorsunuz ki arkadaşlar mikropipetle derişik asitleri almıyoruz. Dolayısıyla bu işlem sırasında bir damlalık kullanacağız. Bunun yanı sıra derişik nitrik asit, amonyak, hidroklorik asit, sülfürik asit gibi e, derişik asitlerle veya işte bazla, zayıf bir baz olan amonyakla çalışıyorsanız mutlaka çeker ocak kullanmanız gerekiyor. Fakat biz burada video çekmek açısından çeker ocağımız çok düzenli bir durumda değil. O yüzden burada kullanacağız. Şimdi derişik nitrik asitimizi alıyoruz arkadaşlar. Bakın derişik nitrik asit ilavesiyle birlikte yapısında benzen halkası bulunanlar ne yapacaklar? Sarı bir renk alacaklar. bir mililitreye ayarlıyoruz. Bakınız. Albümünün içerisine ilave ettim. Ardından sistein, ardından metiyonin, tirozin Ve de triptofan. Evet arkadaşlar, bakın birer mililitre ilave ettik nitrik asitimizden. Daha sonra bunları şöyle bir gösterelim. Bakın sarı bir renk oluştu. Tüp de birazcık ısındı nitrik asitten dolayı. Bakın buradaki olayın egzotermik olduğunu görüyoruz. Hafif bir sararma var tirozinde. Metiyoninde herhangi bir değişiklik yok. Sisteinde de herhangi bir değişiklik yok. Albüminde de dip tarafta birazcık sararma ve hafif bir bulanıklaşma söz konusu. Şimdi bunların tamamını su banyosunda bir müddet ısıtacağız. bir iki dakika boyunca. Su banyomuz burada. Su banyomuzun içerisine bunları yerleştiriyoruz. Birazcık su banyomuzu açalım. Ve su banyosunun içerisinde yaklaşık iki dakika boyunca oluşan çökeleğin çözünmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, su banyosundan örneklerimizi aldık. Yaklaşık iki dakika boyunca çökeleklerin çözünmesini sağladık. iki dakika sürenin sonunda soğumasını bekliyoruz ki yaklaşık olarak oda koşullarında bir altı yedi dakikadır bekliyor. Soğuduktan sonra da üzerlerine derişik amonyak çözeltisinden ikişer mililitre ilave edeceğiz. Bakınız, amonyaktan ilave ediyorum. Yapısında benzen halkası olan amino asitler ve proteinler arkadaşlar turuncu bir renk alacak amonyağın ilavesiyle birlikte. Bakın şu anda albümini görüyorsunuz. Turuncu bir renk aldı. Bu tirozin ve triptofan halkasının nitrolanmasından kaynaklanan bir renk. Şimdi sistein çözeltimizin içerisine amonyaktan ilave edelim. Herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Metiyonin içerisine iki mililitre ilave edelim. Birazcık bu ikisini karıştıralım arkadaşlar. Bakınız herhangi bir değişiklik yok sisteinde. Metioninde de herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Şimdi tirozin ve triptofana da aynı şekilde amonyaktan ilave edelim. iki mililitre amonyaktan bakın damla damla ilave ettiğim zaman rengin turuncuya döndüğünü rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Tekrar söylüyorum. Tirozinde ve triptofandaki benzen halkasının Gördüğünüz üzere nitrolanması turuncu bir renk. Şimdi triptofan için de aynı şekilde iki mililitrelik amonyağımızdan ilave edelim. Bakın bir buhar var arkadaşlar. İşte bu yüzden çeker ocakta çalışmamız gerektiğini söylemiştim. Triptofan için de bizler bu amonyaktan iki mililitre koyuyoruz ve derişik amonyağımızı kaldıralım. Bakın triptofanda da arkadaşlar turuncu renkli bir karışım oluştu. Yani benzen halkası nitrolanmış oldu. Bu da aynı şekilde tirozin ve albüminde de yine açık turuncu bir renk var. Tirozin triptofanda koyu turuncu ve diğer metionin ve sisteinde de herhangi bir renk değişikliğinin olmadığını gözlemledik. Sizden bu tüplerin karakteristik renklerine göre bakınız albümin, sistein, metionin, tirozin ve triptofan olmak üzere bu karakteristik renklerine göre bir veri tablosu hazırlayıp bunları yorumlamanızı istiyoruz. İkinci testimizde de kükürt testini yapacağız. Ee, yine aynı şekilde albüminimiz var protein olarak kullanacağımız. dört tane de amino asitimiz var. Bunlardan yeni bir tüplük hazırladık. Bu tüplerin içerisine üçer mililitre örnek aldık. Ee, kükürt testinin temel prensibini biliyorsunuz. Kuvvetli bir bazik ortamda kurşun iki asetatla birlikte e, kurşun sülfit olarak siyah bir çökelek oluşur. Bu oluşan siyah çökelek aminoasitin varlığında veya proteinin varlığındaki kükürt varlığından kaynaklanmaktadır. Sırasıyla üçer mililitre bu örneklerimizden aldık. Şimdi arkadaşlar sodyum hidroksit çözeltisinden, ki bakınız yüzde kırklık oldukça derişik bir çözelti. Yine aynı şekilde sodyum hidroksitin de sudaki çözünürlüğü egzotermik olduğu için hafif bir dışarıya doğru bir sıcaklık söz konusu. Şöyle bir mililitreye ayarlayalım. Her bir tüpümüze birer mililitre sodyum hidroksit çözeltisinden ilave ediyoruz. Evet, albümün içerisine metionine de ilave ettik arkadaşlar. Tirozin ve triptofan. Bakın nitel bir deney yaptığımız için miktarlar aslında bizim için çok da önemli değil. Fakat elimizden geldiğince hassas miktarlarda koymaya çalıştık. Şu anda çözeltilerimizi bu şekilde sodyum hidroksitle birlikte ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Daha sonra tüplerimizin içerisine kurşun iki asetattan, ki kurşun iki asetatımız burada. Bakınız bu da katı bir kimyasaldı. Bundan hazırladık. Kurşun iki asetattan birkaç damla, ki ben burada iki üç damla kadar koyacağım.
Üçer damla koyacağım arkadaşlar. Beklentimiz ne? Kükürt ile kurşunun kurşun sülfit oluşturması ve siyah bir çökelek olarak dibe çökmesi. Bu siyah çökeleğin varlığı bize kükürtün varlığını kanıtlayacak. Şu anda kurşun iki asetatı da ekledim. Karıştırıyorum. Ve bu tüplerimizi arkadaşlar su banyosunda yaklaşık üç dakika boyunca kaynatarak ısıtıyoruz. Şimdi su banyosuna gelelim. Su banyosuna örneklerimizi koyuyoruz. Su banyomuz şu anda kaynıyor. Evet, beş tane örneğimizi koyduk. Bir üç dakika boyunca bunların kaynamasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, üç dakikalık kaynatma süresinin sonunda örneklerimizi aldık. Bakın albümin. Beklentimiz siyah bir çökelekti, siyah bir renkti. Bakın burada eğer bir santrifüj işlemi yaparsanız e, içerisinde bulundurduğu bu katı partiküller dibe çökecektir. Sisteinde de yine aynı şekilde siyah bir renk var. Bakınız metiyonin yapısında kükürt olmasına karşın esmer renkte bir çökelek oluşmadı. Siyah renkli bir çökelek oluşturmadı. Bunun sebebinin ne olabileceğini yorumda sizden bekliyoruz. Bakınız triptofan, pardon tirozinimiz, tirozinde de herhangi bir şekilde esmer renk yok. Ve burada da triptofan, triptofanda da yine esmer bir renk söz konusu değil. Ee, buradan sizden isteğimiz, görmüş olduğunuz bu renklerde, şöyle arkayı bir beyaz yapalım. Görmüş olduğunuz bu renklerde bir veri tablosu hazırlıyorsunuz arkadaşlar ve bu veri tablosuna göre de yorum yapmanızı istiyoruz. Özellikle de metioninin içerisinde kükürt bulundurmasına karşın kükürt testinde niçin negatif bir sonuç verdiğini de yine aynı şekilde belirtmenizi istiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son testimiz olan ninhidrin testini yapalım. Ninhidrin testinde de yine aynı albüminimiz var protein olarak. dört tane de sistein, metiyonin, tirozin ve triptofan olmak üzere de amino asitimiz var. Ninhidrin testi, biliyorsunuz ki ninhidrin normalde katı bir kimyasal. Hemen kimyasalımızı da katı olarak gösterelim şöyle. Bakınız, ninhidrin katı bir kimyasal. Bundan bu şekilde çözelti formunda hazırladık. Ninhidrin testini alfa aminoasitlerin tamamı ve proteinler karakteristik olarak gösterirler. Testin sonunda mor menekşe bir renk bekliyoruz. Yapacağımız işlemde ilk etapta örneklerimizden beşer mililitre aldık tüplerimizin içerisine ve bunların üzerine arkadaşlar sıfır nokta beş mililitre yani beş yüz mikrolitre ninhidrin ilavesi yapacağız. Hemen ben şuradan ayarlayayım. Bakın albümün içerisine ilave ettim.
Sistein içerisine metiyonin, tirozin ve triptofan. Evet, ninhidrin ilavesini yaptıktan sonra tüplerimizi güzelce bir karıştıracağız arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra da bu tüplerimizi yaklaşık iki dakika süre boyunca kaynar su banyosunda kaynatacağız. Bakalım tepkimenin sonunda karakteristik renklerimiz oluşmuş mu? Şimdi su banyosuna gidiyoruz. Su banyomuz yine çalışır vaziyette. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki dakika boyunca kaynattık. Şimdi su banyosundaki örneklerimizi alalım. Önce albümin, daha sonra sisteinimizi alalım. Metiyonin, tirozin ve de triptofan. Su banyomuzu kapatıyoruz. Şuraya bir geçelim. Arka tarafa bir beyazlık oluşturalım. Evet arkadaşlar, bakın dedik ki ninhidrin proteinlerle ve alfa aminoasitlerle karakteristik bir mor renk oluşturur. Albümünde çok hafif böyle bir morluk söz konusu. Sisteinde bakınız mor bir renk gözlemleyemedik. Pozitif bir sonuç bekliyorduk. Bu renk oluşumunun sebebinin ne olduğunu sizden yorumda yazmanızı istiyoruz. Bakınız metiyonin mor renkli. Yine aynı şekilde tirozinimiz arkadaşlar mor renkli. Ve triptofanımız bakınız diğer ikisine oranla biraz daha koyu mor renkli olmak üzere. Şöyle arka plana bir beyazlık yapalım ve karakteristik renklerimizi ne yapıyoruz? Rahatlıkla görebiliyoruz. Sizden isteğimiz bu üç farklı testin beş farklı protein ve amino asite uygulanması sonucundaki verileri ortak bir veri tablosunda toplamanız ve her bir test için ayrı bir paragraf yorum yazmanız. Son bir kez daha şöyle gösterelim. Evet. Proteinlerin ve amino asitlerin renk testlerini bu şekilde tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, deneyimizi izledik. Şimdi <clears throat> deneyimizin sonunda oluşturacağımız veri tablosunu görüyorsunuz. Bakın veri tablomuza baktığımız zaman üç tane testimiz var. Albüminimiz var protein olarak kullandığımız. Sistein ve metionin yapısında biliyorsunuz kükürt içeren aminoasitler olarak belirlemiştik. Tirozinimiz var ve triptofanımız var. Bu ikisi de benzen halkası içerenler. Bakın şöyle yazalım üstüne. Bu ikisi kükürt içeren, bu ikisi ise benzen halkası içeren aminoasitler. Albümin ise nedir? Bir proteindir sevgili gençler. Şimdi istediğimiz şey üç tane testimizin ve beş tane örneğimizin burada oluşturmuş olduğu karakteristik renkleri, oluşturdu ise varsa çökelekleri arkadaşlar buraya veri tablosunda yazmanız ve buna benzer bir şekilde de bir sonuç tablosu çıkarmanızı istiyoruz. Bakın örneğin ksantoprotein testi albüminle birlikte ne yaptı sevgili arkadaşlar? Sizce pozitif bir sonuç verdi mi? Evet, pozitif bir sonuç verdi. Mesela sisteinle pozitif bir sonuç gözlemleyemediniz. Metioninle bir pozitif sonuç gözlemleyemediniz. İşte buraya bu artıları eksileri yaz, yazacaksınız ve aynı zamanda gözlemlerinizi çok küçük bir şekilde ifade edeceksiniz. Çok kısa bir şekilde açık turuncu renkli bir çökelek oluştu veya açık turuncu renkli bir çözelti oluştu. Artık neyi gözlemlediyseniz onları yazmanızı istiyoruz. Bu veri tablosuna benzer bir tabloyu da sonuç tablosu olarak sizlerden istiyoruz. Bakın sonuç tablosu. Yalnız sonuç tablosunda bu artılar eksiler olmayacak. Sadece gözlemlerinizi burada not etmenizi istiyoruz sevgili arkadaşlar. Her bir test ile alakalı da bakın ksantoprotein, kükürt testi ve ninhidrin testi ile alakalı bunlarla vermiş olduğu veya vermemiş olduğu e, tepkimelerle ilgili sizlerden birer paragraf yorum istiyorum. E, özellikle tepkime mekanizmalarını eğer araştırıp bulabilirseniz ve bunu yorumda belirtirseniz çok daha güzel bir deney e, raporuyla karşı karşıya kalacağızdır. Evet sevgili arkadaşlar, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.